Kalp durduğunda zaman durmaz. Kalbi durmuş bir kişiye ilk beş dakika içerisinde yapılacak uygun müdahale ve kullanılacak otomatik şok cihazıyla hastanın yaşamda kalma olasılığını üç kata kadar arttırmaya destek olabilirsiniz. Otomatik şok cihazı üç adımda etkin biçimde kullanılabilir. Ara, bas ve şok. Otomatik şok cihazı halktan kurtarıcıların kolaylıkla kullanabileceği, hastaya veya kullanıcıya herhangi bir zarar vermeyen, Türkçe komutlarla sizleri yönlendiren tamamen otomatik bir cihazdır. Otomatik şok cihazını herkes kullanabilir. Tehlikeli bir cihaz değildir. Hastaya veya kurtarıcıya herhangi bir zararı olmaz. Şoklanabilir ritmi algıladığında otomatik olarak şok verir. Herkes tarafından kolaylıkla kullanılabilir. yüz on iki arandıktan sonra otomatik şok cihazı üç basit adımda kullanılır. Cihaz açılır. Üzerindeki pedler üzerinde gösterildiği şekliyle hastaya yerleştirilir ve şok verilir. Şok verilebilir bir ritim olup olmadığını analiz ederek cihaz sizi yönlendirir. Cihaz ne yapacağını kurtarıcıya söyleyen bir cihazdır. Cihazın tarifleriyle kurtarıcı gerekli şekliyle cihazı kolaylıkla kullanabilir. Bu cihazın yanlış kullanım riski yoktur. Oldukça güvenli bir cihazdır. Kurtarıcıya veya hastaya herhangi bir zarar verme riski taşımamaktadır. Eğer şoklanabilir bir ritim varsa şok verir, şoklanamaz ritimlerde zaten şok vermez, kalp masajına devam etmenizi önerir. Otomatik şok cihazı temel yaşam desteği uygulamalarında kullanılan bir cihazdır. Yerde yatan, bilinci kapalı ve soluk almayan bir kişiyle karşılaşıldığında öncelikle yüz on iki komuta kontrol merkezi aranmalıdır. Sonrasında şok cihazının hastanın başına gelmesi sağlanmalıdır. Bu esnada kalp masajı yapılmaya başlanmalıdır. Otomatik şok cihazı geldikten sonra cihaz açılarak hastanın üzerine pedler yerleştirilir ve cihazın ritmi analiz etmesi beklenir. Cihaz şoklanabilir ritmi algıladığında size şok vermenizi kendisi söyleyecektir. Şok verdikten sonra kalp masajına ara vermeksizin devam edilir ve sağlık profesyonellerinin olay yerine gelmesi beklenir. Temel yaşam desteği cihaz tarafından yönlendirilir. Bu cihaz alışveriş merkezleri, tren istasyonları, havalimanları, spor salonları, stadyumlar gibi halkın yoğun bulunduğu yerlerde, parklarda, bahçelerde, kalabalık bütün alanlarda kullanılmaya başlandı ve giderek de yaygınlaşacak. Hayat kurtarma zincirinin önemli bir adımı temel yaşam desteği ve temel yaşam desteği içerisinde otomatik şok cihazlarının kullanımının sağlanmasıdır. Otomatik şok cihazının kullanımıyla birlikte halktan kurtarıcılar hastanın hayata dönmesine önemli bir katkı sağlayacak ve temel yaşam desteğindeki yaşam zincirini güçlendirecektir.
Etkili temel yaşam desteği ve otomatik şok cihazının kullanılmasıyla siz de hayat kurtarmaya yardımcı olun. Bu kutu içerisinde yer alan kırmızı küçük cihaz hastanın hayata dönmesi anlamında size oldukça yardımcı olacaktır. Cihaz sizi yönlendirecek, nasıl kullanılacağını kendisi tarif edecektir. Otomatik şok cihazı gördüğünüzde kullanmaktan çekinmeyin.